Merhabalar efendim. Uzun bir, hatta çok uzun mu uzun bir aradan sonra, çok uzun bir aradan sonra yeni bir video çekmeye geldim. Peki bu neden? Çünkü kanal ölüyordu. Yardıma ihtiyaç vardı. Ve neden alttaki şey çıkmamakta inatlı? Evet, tamam. Şimdi başlayabiliriz. Yapışkan tuşlar açık mı? Değil. Açık olmasını ister miyiz? Hayır. Ve başlayalım. Evet. En son bir partideydik. En son bir partide club bölümündeydik. Gizli bir yerden kaçtık. Şimdiki bölümümüzde ise Stüdyo adlı bir bölüm. Yani bir stüdyoya gireceğiz herhalde, öyle bir şey. Başlayalım. Bölüm her zamanki klasik bölümler gibi başlıyor. Bizim çocuk var. İçeriye bir adam giriyor. Ör diyor, sonra ona biri tabancayla tak yapıyor. Adam mefta oluyor. Yani bilgisayara gidiyor. Bilgisayardan bir şeyler yapıyor. Ve bizim reis yine uyanıyor. 6. gün. Ve bu 6. gün sanırım. Psikoloğumuza gidiyoruz derken kapıda yazıyor ki bakalım psikolog kapalı yazıyor ki camiye gitmiş. Psikologumuz camiye gitmiş, cumaya gitmiş. Yapamayız. Cumaya gittiğine göre geri gidelim. Ve yine yürüyoruz. Güzel güzel yürüyoruz. Yürüyoruz, yürüyoruz. Nereye gidiyoruz bilmiyoruz. Biz böyle yürüyeceğiz mi ya? Yürüyoruz, yürüyoruz. O bir limuzin. Limuzin midir, limuzin mi, nasıl okunuyor bilmiyorum. Bizi yanına çağırdı reis. Evet, burada duruyor. Bu mavi saçlı adam V, yani şerefsiz. Oyunda ben bu V'yi sevmediğim için ona olumsuz cevap vereceğim her zaman. Çünkü onu sevmiyoruz. V kötü adam. V'yi sevmiyoruz. V kötü. V kötü. Sen bir aptalsın V. V seni kimse sevmeyecek V. Sen kötüsün. Hayır. Kılıcımı senin sakalını silmen için veremem. O kılıcını var da sakalımı keseyim diyor ama ben buna izin veremem. Sinirlenip arkadaşlarını dövüyor. Döverse dövsün, çok da umurumda. Onları kurtarmayacağım çünkü V'nin elemanları kötü elemanlardır. V'yi sevmeyiz. V kötüdür derken biz içiyor muyuz? Evet, içiyoruz ama Zero böyle şeyler yapmaz. Hayır, teşekkür ederim.
Ya reis yeter be, sen de konuşmaktan bıktım. Ben bir durduracağım. Evet, devam ediyoruz ama ben videoyu durdurduktan sonra hemen geri açtım. Çünkü o konuşma sohbet hemen bitti. Durdurmama gerek yokmuş. Bizi limuzinden attı. Sonra biz de onun peşinden geldik. Ve burada bir adam var. Cugara içiyor. Reis, bana izmaritini mi attın sen? Bunu yapmayacaktın. Bu çok kötü bir hata. Lanet olası ellerini kaldır diyor ama biz süper havalı bir ninja skilliyle onu etkisiz hale getireceğiz. Zaten kafamıza vurdu ve biz buna niye izin verdik? Nereden gideceğiz lan? Heh. Oh, yine burada birkaç adam var. Bu arada ben uzun zamandır oynamıyorum. En son bu videoyu çekerken oynamıştım, onun dışında hiç oynamadım. Devam. Evet, şimdi bu gerizekalının kafasını açacağım. Ah be, unutmuşum. Yo. Evet ve mükemmel speedrun. Oynayasımla burayı da geçiyoruz. <laughs> Lanet olsun, sporda eğitmenimi öldürmemeliydim diyor. <laughs> Esprileri çok güzel oyun. Ve kapıyı bize kapattı. Kartlar lazım. O kartları bulmak için de maceralara girişeceğiz. İlk son macerayı bir yapalım. Bakalım. İyi bir maceraya benziyor. Pam. Haya. Tatam. Ah, hiç yakıştıramıyorum böyle hareketleri. Lan robot kardeş, robot kardeş ne yapıyorsun? Ben seni koruyacağım robot kardeş. Sana kimse vuramaz. Ah be. Lanet olsun. Şurayı bir tane atalım. Sen gel bakalım. Zorlu. Biz bu bölümde zorlanacağız gibi gözüküyor. Ya ama ben burada niye takılıyorum? Yeter be, hep aynı yerde takılıyorum siz. Her zaman ölüyorum. Al bakalım sen. Bunu alacağım. Böyle misin atacağım robot kardeş, seni öldürdüm yani. Pardon ama yani totem yaptım. Seni öldürüp geçeceğim ama ben toteme de baslayacağım, bir durdurayım ya. Bu nedir arkadaş? Ve evet, geçtim. Sonunda geçtim bu kısmı. Oraya girdikten sonra onları pataklayıp onları patakladıktan sonra iki tane daha adamı pataklamamız gerekiyormuş. Ve ben hepsini patakladım. Aferin bana çünkü ben çok iyi oynuyorum. Bu sanki Cuphead oynuyorum ya. Bu oyun neden bu kadar zor geliyor bana?
Hı. Hı. Ah bakın. Sen de gel bakayım. Hop. Ah be, ah be, kafama yedim daya. Yeter be, artık speedrun oynayacağım. Ha, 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 ha. Oh yeah. Sırada daha var mı? Bence yoktur. Oha, olmaz olur mu? Tabii ki var. Burada bayağı adam var. Ah be, orada nasıl ölürüm? Ve evet. Sonunda o kartı buldum. Fedaileri astım ve kartı sonunda buldum. Sarı kart aldım ben. Diğer iki kartı da hızlıca alayım. Diğer iki kartı da hızlıca almak istiyorum. Ben o sırada videoyu bir durdurayım. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Beni kurtardığın için teşekkürler diyor. Bir şey değil kanka. Tamam. Hadi, teşekkür yani, kurtarırız, sıkıntı yok. Error diyor, error diyor. Patlayacak mı? Error diyor. Patlayacak bu, kesin patlayacak. Dur, aa, patlama dur. Hayır bak. 4. Hay sıçtık. Aa, dur dur. Aa, aa. Patlamıyor sanırım. Bak basarı geldi. Patlıyor. Çok güzel patlıyor. Bayağı bir patlıyor. Hiya. O kısmı havalı geçesim geldi. Şimdi nereye gidelim? Ha? Şimdi bence lobiye gidelim. <coughs> Ay, ay. Lobi iyidir. Lobiye gidelim. Ama önce su kartı basalım. Bakın açıldı. Diğer iki duvarı da asmam gerek. Ben bir videoyu durdurayım. Ve ikinci kart. İkinci kartı da bulduk. Oh yeah, tüm kartları buluyoruz. Uhu, uhu, uhu. Ve garip gelecek ama üçüncü kartı çok hızlı buldum. En zor bölümdü. Tren bölümüydü. Böyle bakın, böyle bir trenin üstünde gidip şey yapmamız gerekiyordu. Bu şu an ben oynuyordum. Onun replay'ıydı. Ve ben bunu rahatlıkla başardım.
Evet. Bitti. Burayı da asıyoruz ve geçiyoruz. Bir son videoyu beğenmediyseniz yorumlara beğenmedim ya da dislike atın. Beğendiyseniz like atın ki çok beğendiniz. Veya abone olun. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Ama ben abone kazanırım.